İnşallah.
İnşallah. Ben Allah'ın vaatlerinden bahsetmek istiyorum. Allah'ın Kur'an'da Müslümanlara bildirdiği bazı kesin gerçekleşeceği, hiçbir zaten Allah'ın inşallah sözü Kuran ama Allah bu kesin olarak olacak dediği şeyler var Kur'an'da. Bazı insanlar bunları bilmiyorlar. Zor şartlarla karşılaştıklarında, bunların aksi gibi gözüken durumlar oluştuğunda bunun olabileceğine ihtimal vermiyorlar. Nasıl olabilir bu şartlarda diyorlar. Halbuki biz Kur'an'a bakıyoruz, ölçümüz Kuran. Allah olacak diyor. O zaman bizim içimiz çok rahat oluyor. O ne olursa olsun o zorluk, ne kadar farklı görünürse görünsün, onun içinden Allah'ın o güzelliği çıkartacağına kalbimiz tam imanla güvenerek Allah'a teslim oluyoruz.
Hı hı.
Öyle düşündüğümüzde de Allah inşallah onu yaratacağını vaat ediyor. Bu vaatlerinden Allah'ın bahsedeceğim inşallah. Öncelikle Allah'ın Sadık ismi var. Bu sözü inşallah tecelli ediyor. İnşallah bu ayetlerin gerçekleşmesinde de doğru olan anlamında, vaadine sadık anlamında. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah Kur'an'da şöyle bildiriyor. Şüphesiz onun vaadi yerine gelecektir. Meryem suresi 61. ayette. Başka bir ayette bu Allah'ın vaadidir. Allah vaadinden geri dönmez. Ancak insanların çoğu bilmezler. Rum suresi 6. ayette Allah bildiriyor. Allah vaadine kesin olarak muhalefet etmez diyor Rabbimiz inşallah. Hac suresi 47. ayette. Ve Allah'tan daha doğru sözlü kim vardır diye Allah bildiriyor. Nisa suresi 122. ayette. O zaman biz Allah Kur'an'da bir şey söylediyse hiçbir şüpheye düşmüyoruz inşallah. Kesin emin oluyoruz. Bunlardan biri Allah müminlere tövbelerini kesin kabul edeceğini bildirmiş. Her ne olursa olsun, nasıl bir hataya, nasıl bir gaflete düşmüş olursa olsun insan, ne kadar uzun süreli bir hata içerisinde yaşamış olursa olsun, doğruyu gördüğü anda, Allah'a samimi tövbe ettiği anda, Allah'ın istediği güzel ahlakı samimiyetle uygulamaya çalıştığı anda Allah o kişinin tövbesini kabul ediyor inşallah. Dünyada da ahirette de onu artık ondan sorumlu tutmuyor. Ondan sonraki hayatında gösterdiği güzel ahlaka göre ona karşılık veriyor Allah inşallah. Ayette şöyle bildiriyor Rabbimiz. Ancak kim işlediği zulümden sonra tövbe eder ve düzeltirse şüphesiz Allah onun tövbesini kabul eder. Muhakkak Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Maide suresi 39. ayet. Çok güzel bir müjde insanlar için. Çünkü cahiliyedeki insanlar bunu bilmedikleri için çok büyük bir zulüm içerisinde yaşıyorlar. Sevdikleri insanlara karşı kendilerine zarar verecek ya da bir durum olduğunda, bir hata yaptıklarında hayatlarının sonuna kadar bunun pişmanlığını yaşıyorlar. Müslüman da bir pişmanlık yaşıyor ama böyle hayatını Zehir eden, zulme dönüştüren bir pişmanlık olmuyor. Sevinç dolu bir pişmanlık oluyor. Doğruyu gördüğü için ve Allah onu affedeceği için içi çok rahat oluyor inşallah. Başka bir Allah'ın vaadini söyleyeceğim inşallah. Allah müminlerin kötülüklerini iyiliklere çeviriyor. Bu da çok büyük bir nimet. Tövbesini kabul ettiği gibi yaptığı iyilikler sonucunda Allah o kötülükleri örtüyor. İnşallah ayette şöyle bildiriyor Rabbimiz. Ey iman edenler, eğer siz Allah'a, Allah adına İslam'a ve Müslümanlara yardım ederseniz o da size yardım eder ve sizin ayaklarınızı sağlamlaştırır. Başka bir ayeti okudum. Bunu da anlatacağım inşallah. Deminkiyle ilgili. Ancak tövbe eden, iman eden ve salih amellerde bulunup davranan başka, işte Allah onların günahlarını iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayandır, çok esirgendir. Furkan Suresi 70. ayette. Böylece inşallah Müslüman bunu bilerek hata yaptığı zaman hiçbir şekilde öyle bir zulüm dolu bir hayata geçmiyor. Sevinç içerisinde güzel ahlakı Allah'tan güvenerek, Allah'a dayanarak yaşıyor inşallah. Biraz sonra devam edeceğim bu konuya İnşallah.
İnşallah. İnşallah.